Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı bayramlar. Bugün arefe. Klasik olarak her bayramda genellikle rutin haline getirmiş olduğum bir arabayla alakalı temizlik olayı var. Yine bu bayramda da bugün arefe dediğim gibi temizliği yapıyorum. Aracın temizliğini bitirdim. Dün yıkamıştım zaten, içini çektirdim. Gördüğünüz gibi şu an uğraşıyorum. İçini sildim, camlarını sildim. Uğraşıyorken şurada güneşliğin takıldığı şu yan çıtalar var. Sonradan aklıma geldi. Videosunu çekmek istedim. Merak eden arkadaşlar için. Şöyle koltuğumu biraz geriye alayım. Şurada bir vidası var arkadaşlar. Yıldız vida. Onu söktüm. Şurası açılmış. Klipsleri var. Klips kırılmış. Şu aşağıdakini en azından yukarıya alıp takayım diye uğraşırken aşağıya gitti, düştü. Şöyle ekran netlemeye çalışıyorum. Şurada şöyle yerler var. Buraya klips geçip şuradaki yuvalara geçiyor arkadaşlar, şu tırnaklara. Şimdi bunu vidasını açtım. Hafif kastırarak da şuradakini çıkardım. Şimdi hafif şöyle eğerek yerinden çıkarabiliyorsunuz. Hafif eğerek çıkardım. Burada böyle klips yerleri var. Daha sonra tamamlayacağım. Şu an elimde yok klips. Aşağı kısımda da şöyle bir geçme yeri var. Gösterebilirsem orayı da şurada şöyle bir tane geçme yeri var. Tam şu an kamerayı, yani telefonu yanaştıramıyorum, çıkmıyor. Görünmüyor olabilir pek. Oraya düşen klipsi almaya çalışacağım. Getirip şuraya takıp şu kanala geçirip bastırıp ittirerek üzerine şu yuvalara takabiliyorsunuz. Bu şekilde sökülüp takılıyor arkadaşlar. Daha önce sökmüştüm ben yine burayı. Diğer tarafı da aynı şekilde. Anteni değiştirmiştim. Tavan döşemesi buralardan açılarak sökülüyor arkadaşlar. Lazım olabilecek arkadaşlara belki faydalı olur diye düşündüm. Hem de sizlere bir hayırlı bayramlar demek istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.